Hoppa.
Helal. Helal.
Hoppa. Aldım. Of. Oo.
It's all about how you were with my parents. Yeah, it changed their mind. Cause you were sweet and looking like you cared, boy. That was hard to find. I caught feelings, I caught these feelings. I caught feelings, I caught these feelings. I caught feelings, I caught feelings, I caught these feelings. I caught feelings, I caught feelings, I caught these feelings.
Evet dostlar. Av bugün sabah güzel action'lı başladı ama sonradan biraz kesti. Az önce bir balık aldım şu arka, arka tarafta bir yerlerden. Sami abi kaybettik ya. Sami abi bulamıyoruz. <laughs> Araba da onda. Allah bilir nerede.
Araba onda. Telefonlar çekmiyor.
Telefon çekmiyor. Ulaşamıyoruz. Artık bakalım ne yapacağız.
Karaman'a kadar yolu var artık.
Yürüyeceğiz yani.
Yürüyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Aynen. Hadi ne yapalım ya, ben vallahi karar veremedim ya.
Şöyle bir yürüyelim bakalım. Şöyle.
Evet. Hop gitti. Hoppa.
Helal. Helal.
Hop gitti. <laughs>
Helal başkanlar.
Çok güzel yere düşürdüm ha. Gelir o gelir. O gelir. <clears throat> Aldım.
Helal.
Aldım. Minicik bir şey aldım. Hop gitti. <laughs> Hadi git, hadi git. Hadi lan. Aferin. Ufa. <laughs> Köpek anlayışlıdır kanka.
Öyle mi?
Yani baksana. İstiyorsan bir koş bakayım ne haber.
Ne yapıyor?
Nasıl bir anlayışa sahipmiş bir görelim.
Sen dene diyor.
He.
Kendini belli etmesin diyor. Sağlam alt taraflar.
Aldım. Of. Oo. Hadi be gitti. Vallahi çok güzel daha. Aldım. Of of. Emrah büyük bu büyük. Zapt edemedim ya da hayvanı.
Ulan sonunda kayda diye bir şey alabildim ya.
<laughs>
Dostum.
Ne? <laughs> Ne yapacağız?
Şimdi herkes sanıyor ki ah ne güzel bunlar gidiyor, avlanıyor, geziyor, tozuyor.
Tabii canım.
Bilmiyorlar tabii neler çektiğimizi.
Aynen, ne yaşadığımızı bilmiyorlar ki.
Of. Vallahi Sami abi yok. <laughs> Kaldık.
Sami abi yok. Su yok.
Su yok.
Telefon yok.
Oğlum su yok değil de şurada çeşme var.
Yiyecek. Ha doğru, çeşme var.
Sökeriz.
Yiyecek yok.
Niye? Tuttuğumuz balıkları yeriz dostum yani şimdi.
Hiçbir şey yok. Acımızdan öleceğiz burada. <laughs>
Vallahi var ya. Sıkıntı büyük.
Biz bir an önce telsiz almalıyız.
Evet evet, tesisimizi en kısa zamanda alalım kardeşim.
Bir telsiz, iki ayrı gruba, ondan sonra böyle telefon çektiydi, çekmediydi.
Yani aynen.
Mesaj gittiydi, gitmediydi, uğraşmayız en azından.
Uğraşmayacağız. Aynen öyle.
Biz Sami abi beklemeye devam ediyoruz.
Evet.
Siz izlemede kalın.
<laughs> Ama manzaramız güzel ya kanka.
Evet.
Şöyle
Manzara güzel. Kanyon güzel. Grand Canyon'un benzeri, çakması.
çakması. Ya Sami abi sen ne diyeyim ya.